Çocukların Hüseyin abiyi, sahnenin gülen yüzü Hüseyin Goncagül, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Çocuklara yönelik tiyatro çalışmalarıyla tanınan Goncagül, bin dokuz yüz elli beşte Üsküdar'da doğdu. Okul yıllarında tiyatroyla tanıştı ve bir daha kopmadı. bin dokuz yüz yetmişte Devlet Tiyatroları oyunculuk sınavını kazanarak sahneye adım attı. Marmara Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği bölümünü tamamladıktan sonra on üç sene öğretmenlik yaptı. Okullarda kurduğu kulüplerde öğrencilere yönelik tiyatro çalışmalarını hayata geçirdi. Nasrettin Hoca sekiz yüz yaşında, Mesnevi'den ders aldım, Karagöz okula başlıyor, İstanbul yarışıyor gibi çok sayıda projeye imza atan Goncagül, bir dönem köşe yazarlığı da yaptı. T R T Çocuk'ta programcılığın yanı sıra danışmanlık görevini yürüten Hüseyin Goncagül, bir dönem özel kanallarda hafızalara kazınan programlar hazırlayıp sundu. Osmanlı Devleti'nin yedi yüzüncü yılı anısına bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkardığı bir müzik albümü bulunan Goncagül, sadece Türkiye'de değil, yurt dışında pek çok ülkede de çeşitli programlara imza attı.
Baloncuyu sev.
Karagöz'ü mü sevdin? Yemek yemeyi mi sevdin?
Balon yemek yemeyi sev.
Hüseyin Goncagül, geride bıraktığı eserlerle yaşamaya devam edecek.